normali. Nice you. Bizi kabul ettiğiniz için bugün çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun yeni döneminiz inşallah. I wish that your new term is auspicious for everyone. Thank Thank you. Very much. Thank you. geçelcando hmm. di hmm. promuovere hepimiz kardeşiz diyoruz ve bunu tüm dünyada bu kardeşliği tüm dünyada yaymak istiyoruz. Bu ona Çok güzel bir nice. so nice motto seçmişsiniz. Aynen katılıyorum. Which reproduces much of the artwork. burada bizim sarayımızda var olan sanat eserlerinin Burası aynı zamanda bir müze sanıyorum. Hmm.